Hobbyland'in değerli takipçileri, güzel bir akşamdan hepinize merhaba. Bugün yine büyük akvaryumumuzun başındayız ve size söz verdiğim gibi camları göstermek için e, özellikle bu videoyu çekiyorum. Nerite salyangozları, ben iki tane nerite salyangozu e, koydum akvaryuma ve yavaş da olsa camları temizlemeye başladılar. Ve gördüğünüz gibi yeşil lekelerin çoğunu e, ortadan yok ettiler. E, özellikle de daha çok geceleri çalıştıklarını görebiliyorum. Bu arada yukarıya doğru da yeşil lekeler artmış. E, onlar yoktu. Bu yosunlanma muhtemelen e, bitkiler yüzünden oluyor. Canlı bitki kullandığım için işte canlı bitkinin de maalesef böyle bir sıkıntısı var. Ama e, akvaryumda canlı bitki gerçekten büyük keyif. O yüzden de vazgeçmeyi düşünmüyorum. Bu arada akvaryumumuzda bir takım yenilikler de oldu. Onları da sizinle paylaşmak istiyorum. Akvaryumumuza yeni misafirler, ana türler ekledik. Ee, biliyorsunuz bizim ana türümüz Ramirez'iydi. Şurada da gördüğünüz gibi. Bu arada yakında yeni bir sürprizim olabilir. Ee, Ramirez'lerimi arttırmayı düşünüyorum ve şimdi az önce ekranda gördüğünüz e, Gromi'yi de ana türlerimizin arasına eklediğimizi söylemiştik. E, Gromi'miz tek başına kalmıştı. Dwarf Gromi'miz. Biz de e, onu bu yalnızlıktan kurtarmak için eklemeler yaptık. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Bir dwarf daha ekledik. Bakın hemen burada. Ve artık e, tetralar dwarflara saldırmadığını söyleyebilirim. İki tane dwarfımız oldu. Ve bunda da kalmadık. Bir tane de şurada gördüğünüz gibi üç benekli gromi ekledik. Ee, bu sefer de üç benekli gromi biraz kovalamak e, durumunda kaldı e, dwarfları ama e, herhangi bir sıkıntı yaratmıyorlar. Üç benekli gromiler de gerçekten çok güzel yaratıklar. Ve e, buradan şunu söyleyebilirim. Gromi'nin de pek çok türü var. E, ve ana tür olarak Gromi'nin bazı türlerini de buraya eklemeyi düşünüyorum. Özellikle cennet gromi. Cennet Gromi'yi de geçen de e, hobi aleminde gördüm. Bu sebeple cennet gromi de eklemek istediğim balıklar arasında yakın zamanda da ana türlerimi burada biraz çoğaltmayı düşünüyorum. E, böylece çok daha keyifli anlar yaşayacağım. E, pandalarımız oldukça büyüdüler. Bakın.
Ee, burada şunu tavsiye edebilirim. Ee, özellikle arkadaşlar akvaryuma birden çok fazla balık eklemeyin. Açıkçası e, akvaryumunuz ne kadar sağlıklı ve düzenli olursa olsun balığı birden eklediğinizde e, uyuşmazlıklar olabiliyor. Bakteri çakışmaları olabiliyor. Siz ne kadar önlem alırsanız alın maalesef. O yüzden e, benim tavsiyem balığı azar azar ekleyin ve sürekli olarak kontrol edin. Böylece e, sağlıklı bir su şartı yakalayabiliyorsunuz ve balıklarınız hiçbiri ölmüyor ekleseniz de. Bu sebeple aynı anda on tane yirmi tane balık eklemeyin kesinlikle arkadaşlar. Balıklarınızı eklerken ikişer tane, üçer tane balık eklerseniz hiç balık kaybına uğramazsınız. Bunlar tecrübeyle sabit arkadaşlar. Ee, daha önce de denediğim ve e, bazı sıkıntılar yaşadığım için bunu sizinle paylaşıyorum. Bu sebeple e, bakın çok daha fazla koridorasım vardı ki şu anda bayağı bir koridorasım var. Ama e, bir anda ekledim, heves ettim ve birçoğunu kaybettim. Şimdi teker teker ekliyorum. İkişer ikişer ekliyorum. Böylece çok daha keyifli oluyor ve balıklarım da uzun ömürlü olmuş oluyor. Herhangi bir ölüm de yaşamıyorum. Ee, bazı balıklarım uzun süredir bu akvaryumda. Neonlarım oldukça büyüdü. Bu arada buraya neon ve kırmızı burun eklemeyi düşünüyorum açıkçası. Biraz daha sürüyü arttırmak için, daha renkli sahneler yakalayabilmek için e, bunu yapacağım. Bakın şu anda Nerite. Nerite salyangozu şu anda çalışıyor. Camları temizliyor. Gördüğünüz gibi. Bakın dişlerini görüyor musunuz arkadaşlar? O dişleriyle camdaki yosunları temizliyor ve Nerite'nin olduğu yerde gördüğünüz gibi diğer salyangozlardan çok daha farklı. Dişleri özellikle göstermek istiyorum. Hiçbir salyangozda bu dişler yok. Ee, bu şekilde temizleyebiliyor. Ee, bu arada gördüğünüz gibi leopar vatozum bayağı kocaman oldu ama biraz, biraz mahcup. Hemen kaçıyor. Artık onda gireceği bir yer kalmadı. Ona bir vatoz küpü gibi bir şey ayarlamam lazım. Ona da bakacağım ki hayvan rahat etsin. Ee, hiçbir yere giremiyor artık. Kocaman oldu. Ya bir balığın bu kadar büyük olup bu kadar uysal olmasa da çok güzel bir şey. İnsanın alıp eline sevesi geliyor gerçekten. Artık şu deliğe nasıl girmeye başarıyorsa e, tam olarak da giremiyor ama e, yine de e, belli bir yere kadar girip orada saklanıyor. E, şu anda e, bonsai koridorasımı göremedim. Onu paylaşacaktım sizinle. Sabah buralardaydı. Bazen koridoraslar çok farklı yerlere saklanabiliyorlar.
Bu mangrove kökü de gerçekten vatozlar için çok güzel bir şey. Çok güzel bir bitki. Mangrove kökünü de mutlaka tavsiye ederim. Ben biraz da buraya belki mos ekleyebilirim. Yeni bitkiler eklemek istiyorum açıkçası. Yani e, tek bir bitki de bırakmak istemiyorum. E, birkaç bitki ekleyebilirim. Şu taraflar çok boş kaldı çünkü. Şu güzel renkleri görüyor musunuz? Onu bir göstermek istiyorum size. Netleştirebilirsem. Gerçekten harika. Bakın şimdi hemen korktu ve içeri kaçtı. Şu anda akvaryumumuzdaki durum bu. İlerleyen zamanlarda çok daha renkli ve heyecanlı videolar paylaşacağıma inanıyorum. Türler arttıkça ee, bu keyifli paylaşımı beraber izleyeceğiz. Ee, onların da çeşitli e, grup hareketlerine, bireysel hareketlerine e, şahit olacağız sizlerle. E, bizi takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen bizi takip etmeye e, devam edin ve eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız lütfen kanalımıza abone olun. Tekrar görüşmek dileğiyle.